Merhabalar, ben Hamit Can. Bu benim İngilizce Grammar yüz bir kitabımın altıncı adımdaki tekil ve çoğul alıştırmasıdır. Eğer kitabımı aldıysan orada zaten not alacağın kısımlar boş bırakılmış, oraya not alabilirsin. Kitabımı almadıysan kendine bir kalem kağıt al ve notlarını ona göre kendine göre alırsın. Şimdi bu ekrana bakmadan önce sana şunu anlatayım. Biz Türkçe'de bir kitap dediğimizde onun çoğul mu olduğunu anlıyoruz yoksa tekil mi? Tabii ki tek olduğunu anlıyoruz değil mi? Çünkü bir kitap diyoruz. Kitaplar deyince bunun çoğul olduğunu anlıyoruz. Demek ki birden fazla kitap var. Aynı şekilde İngilizce'de a bag bir çanta demek. A book bir kitap demek. Bags, books bunlar da çantalar ve kitaplar demek. Peki biz bu çoğulu nasıl yapıyoruz? Şimdi a bag dediğimde bu bir çanta demek. Ben bunu çoğul yaparken ilk adım her şeyden öte başındaki a kelimesini atmaktır. Yani a book, an apple diyoruz ya, oradaki a ve an o ikisini mutlaka atman lazım. Şimdi a bag baktım, bunun başındaki bag a'yı attığımda ne kalmış oluyor? Bag kalmış oluyor. Bu okey. Peki başka ne yapıyorum? Bizde Türkçe'de ler var, bir de lar var. Bunlarda ne var? S takısı var. Böylece a bag bir çanta demek. Bags bu da çantalar demek. Bazı yerlerde S diye okunuyor bu S. Bazı yerlerde de Z okunuyor. Bazı yerlerde de iz diye okunuyor. Bunları zaten telaffuz derslerimizde göreceğiz. Şu anda daha çok gramerle ilgili bilgi veriyorum. Dil bilgisiyle ilgili. A book bir kitap demek. İlk adım neydi? Book. Bunu yazıyorum çünkü A'yı atmam lazım. Sonuna S ekliyorum. Böylece kitaplar oldu. Bu okey. Şimdi diyorlar ki bir kelime O ile biterse normal kural neydi? Sonuna S ekliyordun değil mi? Bag, bags, book, books gibi. Bu da radio kelimesinin başındaki A'yı atıyoruz. Radio'nun sonuna S ekliyoruz. Böylece bu radios oldu. Yani bir radyo, radyolar. Bu okey diyorlar. Ama diyorlar ki o kısmında üç tane istisna var diyorlar. Onlar nedir? Şu anki seviyede bu arada. Bir tanesi a potato. Bunu ne yapacağız? Bu başındaki A'yı attık. Potato'yu yazıyoruz. Okey. Sonra diyorlar ki sadece S ekleme, buraya bir E de ekle. Potatoes. Böylece bunu çoğul yaparken S ile değil S ile çoğul yapacağız. Okey. A tomato bir domates demek. Bunu çoğul yaparken ne yapıyoruz? Tomatoes. Yine aynı şekilde S ekliyoruz. A hero bir kahraman demek. Bunu çoğul yaparken ne yapıyoruz? Heroes. Bu da kolay değil mi? O da normal S takısı getiriyorsun ama bu üç kelimede S, S, S getiriyorsun. Bunu unutma. Şimdi Y ile biten kelimelere bakalım. A boy bir erkek demek, erkek çocuk. Bunu çoğul yaparken ne yapıyoruz? İlk başta başındaki A'yı atıyoruz. Sadece boy kalıyor. Ondan sonra da S'yi getiriyoruz. E bunda bir sıkıntı yok. Bu normal. Okey. A party, buraya bakalım. A'yı atıyorum.
Party yazıyorum, S yazıyorum. Sonra bana diyor ki bu diyor yanlış diyor. Bunu böyle yazma diyor. Peki neden yanlış diyorum? Çünkü bunun sonundaki Y'yi mutlaka atman lazım diyor. Bu Y yerine de I ve E getirmen lazım. Yani Y'yi attık. Burada I ve E getirdik. Bunu biz çoğul dersinde göreceğiz. İşte geniş zamanda göreceğiz. Daha sonraki işte geçmiş zaman birçok yerde bu sistemi göreceğiz. O yüzden bunu iyi öğren. Peki ben buraya neden Y yerine I ve E getirdim? A boy'da neden sadece S ekledim? Çünkü sistem çok basit. Y'den önce bu a boy bakıyorum. Y'den önce ne var? Sesli harfler var. Sesli harfleri önceki derste anlatmıştım. A, E, O, I, U. Değil mi? Buraya baktığımda sesli harflerden birisi olduğu için Y'den önce ben sadece S'yi direkt ekliyorum. Herhangi bir ek bir şey eklemiyorum. Ama bu party'ye bakıyorum. Y'den önce ne var? T var. Demek ki bu sessiz bir harftir. Sessiz bir harf olduğunda ben buradaki Y'yi atıp onun yerine I ve E getiriyorum. Böylece bu yine ne olmuş oluyor? Doğru bir kelimeye dönmüş oluyor. Okey mi? Yani boy, boys çünkü Y'den önce sesli harf var. Party, parties çünkü T'den şey Y'den önce sessiz bir harf var. Okey. Daha sonra bu kuralı birçok yerde göreceğiz. Şimdi F ile biten ya da F E ile biten kelimelere bakalım. Şimdi a leaf bir yaprak demek. Yani ağaçtaki yaprak. Bunu çoğul yaparken diyorlar ki sen bunu normalde şöyle leaf yazıp sonuna S ekleyesin geliyor ya. Bu yanlış diyorlar. Bunun yerine F'yi ya da sonunda F E ile biten herhangi bir kelimeyi gördüğünde buraya bir V E ekle diyorlar. Yani V E'yi ekliyorum, daha sonra S ekliyorum. Yani F veya F E görürsem o F ve F E'yi silip onun yerine V ve E yazıyorum. Bir sonrakine bakalım. A knife bir bıçak demek. K okunmuyor. Onu zaten biliyoruz. A knife diye okumuyoruz. Buradaki çoğulu yaparken ne yapıyoruz? Knife'i yazmak istiyorum ama bakıyorum F E var. Onun yerine ne yapıyorum? V ve E ekliyorum. Sonra S. Bu da kolay. Bunu artık öğrenmiş oldum. Tabi burada da bir istisna var. Yani sen şu anda a scarf atkı demek. Bir atkı. Bunu çoğul yapmak için sen şu anda madem öğrendin şöyle yapasın geliyor ya. Diyorlar ki bunu böyle yapma. Bu da istisna olsun diyorlar. Bunu normal şekilde çoğul yap. Yani scarf böyleydi. Bunu normal şekilde çoğul yaparken ne yapıyorduk? S ekliyorduk. Şimdi de Z ile biten kelimelere bakalım. Diyorlar ki bir kelime Z ile bittiyse sen normalde bunu şöyle yapmak istiyorsun ya, quiz sonra S eklemek istiyorsun. Ama bu Z ve S zaten benzer ses olduğu için quizzes gibi onun okunuşu zor olduğu için diyorlar ki şöyle taktik yapalım. Bu Z'nin yanına bir tane daha Z getir. Sonra E ve S getir. Böyle yap diyor. Yani quizzes. Okay? Quizzes.
Peki diyelim ki bir kelime kendisi zaten Z ile, iki Z ile biterse ne yapacağız? Mesela a buzz, vızıltı demek. Bu sefer buzz e zaten sonuna iki tane Z var. Buraya sadece E ve S getiriyorum. Vızıltılar. Bu da okey. S ile biten, Ç ile biten, Ş ile biten, bir de X ile biten kelimelerle ilgili de istisna var. O da şöyle. Şimdi a class bir ders demek. Ben dersler demek istiyorsam ne yapacağım? Normalde class ve buraya S eklersem ekstradan kafa karışır. Bir de okunuşu classes gibi bir şey demiş oluyorum. O yüzden okunuşunu düzeltmek için buraya E ve S getiriyorlar. Böylece okunuşu classes, classes, dersler olmuş oluyor. Aynı şekilde watch kelimesini de çoğul yaparken bunun sonuna da E ve S getiriyoruz. Böylece bu da watches, watches, saatler demiş oluyoruz. Box, a box kutu demek, bir kutu. Burada da box'ı yazıyoruz. Sonra yine E S getiriyoruz. Boxes, kutular olmuş oluyor. A brush bir fırça demek. Yani hem ayakkabı fırçası hem de diş fırçası, herhangi bir fırça oluyor. Bunu da ne yapıyoruz? B, R, U, S, H yazdık. Sonra yine bir E S getiriyoruz. Brushes yapmış oluyoruz. Okay. S, Ç, Ş, X ile bitenlerde sonuna E S alıyor. Bu da böyle. Peki başka var mı? Burada da yedi kelime daha var bilmen gereken şu anki seviyede. Onlar da birincisi a person, bir kişi demek. Normalde sen şu anda bunu çoğul yaparken A'yı attın. Şuraya bir S getirdin. Persons yaptın. Bu da kabul ediliyor. Bunda sıkıntı yok. Ama gramatik olarak, yani dil bilgisinde persons yerine diyorlar ki bunun yerine people yaz diyorlar. Yani şöyle. A person bir kişi demek. People kişiler demek ya da insanlar demek. Okay? Bireyler falan gibi. A child bir çocuk demek. Bunu çoğul yapmak için childs ya da childs diye yazmıyorsun. Buraya da children yapıyorsun. Bunun okunuşu a child bir çocuk, children çocuklar demek oluyor. A man bir erkek demek. Bunun çoğul yaparken A yerine E yazıyorsun. Okay? Man, man, bu da uzatırsan mesela a man bu erkek oluyor. Bir erkek, men dediğinde kısacasını o da erkekler olmuş oluyor. A man, men. A man, men. Okay? Bir kadın derken a woman diyoruz. Peki bunu çoğul yaparken ne diyeceğiz? Burada da yine man'deki gibi A'yı atıyoruz, E ekliyoruz. Yani şöyle ekliyoruz. Ama bunun okunuşu farklı oluyor. Woman derken ilkinde burada da women diyeceksin. Yani a woman bir kadın.
Women, kadınlar. Wo, we. A woman, women. A woman, women. Bu da okey. A foot ne demek? Bir ayak demek. Sen bunu çoğul yapmak için ne yapıyorsun? Ortadaki iki o'yu atıyorsun. iki e getiriyorsun. Yani a foot bir ayak demek. Bunu çoğul yaparken feet yapıyorsun. Ayaklar demiş oluyorsun. A tooth bu bir diş demek. Bunu çoğul yaparken ne yapıyorsun? Yine foot'taki gibi ortadaki iki o'yu atıyorsun. ikiye ekliyorsun. Teeth. A tooth, teeth. Sonundaki peltek T gibi okunuyor. Bunu zaten önceki derslerden hatırlıyorsun. Bir sonraki kelimeye bakıyorum. A mouse. A mouse bir fare demek. Sen bunu çoğul yaparken mouses yapmıyorsun. Ne zaman mouses yapabilirsin? Normal bilgisayar faresi var ya. Onu kullan, mouse diyoruz ya bilgisayardakini. Onu okey. Çoğul yaparken mouses diyebilirsin. Ama normal fareleri çoğul yaparken şöyle yazıyorsun. Okunuşu da mice. A mouse, mice. Bir fare, fareler. Bunların hepsi okey. Bir sürü değişiklikler oldu. Bir de iki kelime var. Bunlar tekilinde de aynı, çoğulunda da aynı. Hiçbir ek almıyorlar. Bunu da şöyle. A sheep, sheep. Aynı. Çoğulu da yani bir koyun ve koyunlar ikisi de aynı oluyor. A fish bir balık oluyor. Burada da yine ne yapabiliriz? Fish yazdığımızda balıklar olmuş oluyor. Yani şöyle. A fish balık, bir balık, fish balıklar olmuş oluyor. Yani şu anki seviyede senin tekil ve çoğulla ilgili bilmen gereken bütün her şey bu tabloda var. Bunun screenshot'ını al ya da kitapta zaten aldıysan o kitapta zaten notlarını almışsın. Şimdi hocam bu İngilizceyi biz sürekli böyle ezberleyecek miyiz? E maalesef ki öyle. Biz Türkçeyi öğrenirken hiç dil bilgisine bakmadan normal küçüklüğümüzden beri o konuşmaya başlıyoruz. Ama yabancı bir dil öğrenirken eğer siz o ülkede yaşıyorsanız, o ülkede sürekli konuşuyorsanız o zaman bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ama e, dil bilgisi veya bir sınav için öğreniyorsanız yabancı dili, o zaman bu kuralların hepsini bir şekilde ezberlemeniz gerekiyor. O zaman burada dersimizi durdurabiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Ciao ciao.